Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Bak Rabbim bize sesleniyor. Bize buyur ya Rabbi, ne buyuruyorsun? Ey iman edenler. İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan. Şarap, her türlü alkollü içkiler, kumar, tapmak için dikilen taşlar, putlar, fal ve şans okları, fal ve şans okları, her türlü piyango biletleri, milli millisiz her türlü piyango biletleri, ancak şeytan işi birer pisliktir. Ricsun min ameli şeytan. E, şeytan işi birer pisliktir. Feçtenibuhu lealleküm tuflihun. Bunlardan kaçının. İçkiden, kumardan, fal oklarından, milli gayrimilli bütün piyango biletlerinden kaçının, uzak durun ki kurtuluşa eresiniz. Cenab-ı Hakk'ın cemali ve firdevs cennetiyle müşerref olasınız. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adavete vel bagzâe fil hamri vel meysir ve yesuddekum an zikrillah ve anis salati fehel entüm müntehun. Şeytan içki ve kumar yoluyla ancak aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allahu Teala'yı zikretmekten ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Artık bundan vazgeçtiniz değil mi? Allah Allah. Yani vazgeçin diyor Cenab-ı Hak. Muhterem dinleyenlerim, işte arz ettiğimiz bu Maide suresi doksan ve doksan birinci ayet-i kerimede zikredildiği gibi içki, kumar bütün felaketlerin başlıca sebeplerinden ve Allah tarafından kesin olarak haram kılınan şeylerdendir. Yasak ve günah olması bakımından alkollü içki ile kumar arasında hiçbir fark yoktur. Allahu Teala her ikisini de aynı ayet-i kerime ile haram kılmıştır. Bütün şans oyunları kumardır ve haramdır. Oynayana kazanç veya zarar getiren her türlü şans oyunu kumardır.
Bu arada kumara dahil olan oyunlar hakkında da kısa birkaç cümle söyleyelim. Müslümanların bilmeden oynadığı ve bu sebeple durmadan günaha girdiği bir takım kumarlar vardır ki bu oyunlar bilhassa yılbaşında oynandığı için izahına zaruret hasıl olmuştur. Şöyle ki, milli ve millisiz bütün piyango biletleri, eşya piyango biletleri kumar olup bunları almak, satmak kesinlikle haramdır. Diyanet İşleri Başkanlığı Yüksek Din Kurulu bu yönde fetva vermiştir. Allah razı olsun kendilerinden. Bunlardan kazanılan para da gayrimeşrudur, haramdır. Faiz, kumar, rüşvet, piyango ve benzeri haram yolda elde edilen gelirin cami, okul yapımında kullanılması veya vakıflara bağışlanması dinimize göre caiz değildir. Haram kazanç ile hayır yapılamaz. Rüşvet yoluyla, ihalelere fesat karıştırılmak yoluyla, piyango yoluyla kazanan parayla hayır yapılmaz. Tıpkı idrar ile, affedersin, idrar ile abdest alınmadığı gibi. Bunların resmi kurumlar tarafından tertip ve organize edilmesi, himaye görmesi veya bir kuruluşun, herhangi bir kurumun menfaatine olması, onu dinen meşru ve caiz olduğu anlamına asla gelmez. Çünkü helal ve haram kılıcı sadece Allahu Teala'dır. Bu hükmü hiçbir kimse, hiçbir kuruluş ve hiçbir merci değiştiremez. Bunu inkar eden kafir olur. İnkar etmeden uymayan da günahkar Müslüman olur. Sadece milli gayrimilli piyango değil, bütün şans ve talih oyunları günümüz, dinimize göre haramdır, kumardır ve haramdır. Şans ve talih oyunlarından çıkan para helal değildir. Az önce arz ettiğimiz Maide suresi doksanıncı ayet-i kerimede geçen el-meysir ve el-ezlam kelimeleri bunu açık bir şekilde ifade etmektedir. Aslında bütün şans oyunları haksız kazancın insanların rızasını almadan onların malını zorla almanın, kumarın diğer bir adıdır.
Bu hususta aksi görüş beyan eden kimselere itibar etmemek gerekir. Bunların akademik ünvan taşımaları da kimseyi aldatmamalıdır. Muhterem dinleyenlerim, Spor Toto, Spor Loto da bir kumardır. At yarışları ve diğer koşular birer sportif oyun oldukları halde bunlardan hangilerinin kazanacağına dair girişilen paralı iddialarda yine birer kumardır ve haramdır. Müslümanım diyenin bunlardan uzak durması lazımdır. Oynanan tombala, fır döndü ve her tür kağıt oyunları ve neyine olursa olsun, hatta ucunda bir lokumuna veya bir çayına bile olsa kumar kokusu bulunan tüm iskambil, dama, on dört taş ve benzeri bilumum oyunlar kumardır. Hepsi haramdır. Hatta fukaha, ben söylemiyorum, Mehmet Ali söylemiyor. Fukaha çocukların aşık, ceviz, badem ve yumurta oynamalarını bile kumardan saymışlardır. Evet, Alusi tefsirinde, Elmalı Muhammed Hamdi Yazır da yine tefsirinde bu konulara çok geniş bilgi vermektedir. Yılbaşı kutlamalarının ayrıca şu zararları da mevcuttur. Birincisi ekonomik zararı, inancımızla bağdaşmayan ve dinimizde yasaklanan bir israf yarışması halinde yılbaşı kutlamaları yapılmaktadır. Kimi evlerde fakir fukaranın bir yıldaki kazancı veya bir aydaki kazancı bir gecede harcanmaktadır. Ve çoğu zaman kredi kartlarıyla bunlar karşılanıyor ve bir sürü kart zede ortaya çıkmaktadır. Kimi evlerde de teşvik ve özenti neticesi bir aylık kazanç bir gecede tüketilmektedir. Ayrıca içki ve kumar oyunları, şans oyunları aileleri çökertmekte, maddi ve manevi yönden onları çaresiz hale getirmektedir. Sosyal zararları, toplumumuz Hristiyan adetlerini yaşamlarında taklit etmeye başlayıp giderek bu yaygınlaşınca kendi gelenek ve adetlerimiz kaybolmaya başladı ve geçmişinden kopuk yeni bir kuşak oluşmaya başladı. Böylece esas geleneğini, inancını bilmeyen kuşak ile İnancını, geleneğini bilen kuşaklar arasında sürtüşme başladı. İnsanlar kulluk görevlerini diğer insanlara karşı sorumlulukla unuttular. Bir aç insana bedava bir kaşık yemeği vermeyen insanlar yılbaşı nedeniyle bir gecede çok büyük miktarda paraları, servetleri harcamaya başladılar. Bu da toplumda kıskançlıkları, kini, dargınlıkları ve ahlak dışı davranışları artırmaktadır. Dinimizin yasaklamış olduğu bencillik, içki, fuhuş, zina, hırsızlık, rüşvet gibi davranışlar böylece artmaktadır. Rabbim muhafaza eylesin. Muhterem dinleyenlerim, özetle şunu görüyoruz, söylüyoruz. Yılbaşı toplumsal, hatta dünya çapında küresel bir isyandır. Gerçi yılbaşı gecesinde işlenen haramlar, yılbaşı öncesinde de sonrasında da yapılmaktadır. Ancak yılbaşı gecesinde işlenen haramlar, şu cennet vatanımızın Edirne'den Kars'a, batıdan doğuya, doğudan batıya, kuzeyden güneye, güneyden e, artık kuzeye, yediden yetmişe, evet, her yerinde, köyünde, kentinde maalesef toplumsal bir şekil alıyor. Hatta dünya çapında bir isyan yapılıyor. Halbuki normal hallerde örf, adet ve kanun gereğince zararlarından ötürü yasaklanan bazı davranışlar yılbaşı perde edilerek geçici bir süre için asla meşru sayılmamalıdır. İşte bir Müslüman böyle dünya çapında küresel bir isyan topluluğu içinde asla yer almamalı. Asla bulunmamalıdır böyle bir isyan içerisinde.